Merhabalar kuzularım, tosunlarım, organik kimyaya fonksiyonel gruplar bölümüyle devam ediyoruz. Nedir bu fonksiyonel grup? Fonksiyonel grupları anlatmadan önce aslında birazcık e, önceden alkanlarda, alkenlerde, birazcık da alkinlerde anlattığımız bazı bölümlerden biraz bahsedeceğiz. Çünkü Milli Eğitim müfredatı içerisinde burada onlardan tekrarlıyorlar arkadaşlar. Biz de birazcık tekrarlayacağız. Bunlardan birincisi alkil. Alkil neydi hatırlıyoruz? Alkil alkanlardan hatırlamamız gereken bir şey. Alkanlardan bir hidrojen koparılması ile oluşan gruplara biz alkil diyoruz. Peki biraz sonra örneklerine geçeceğim ama bu alkil grupları ile ilgili alkil gruplar dediğimiz gruplar R nokta ya da R çizgi ile gösteriliyor. Buradaki nokta ya da çizgi de neyi ifade ediyor? Hidrojenin koparıldığını ifade ediyor. Sevgili gençler, zaten alkil grupları oluşurken bir reaksiyon esnasında oluşuyorlar gençler. Ve bir reaksiyon esnasında oluştukları için çok kararsızlar. Radikal diyoruz. Zaten buradaki R radikali ifade ediyor. Radikaller de çok kararsız yapılar. Reaksiyon esnasında anlık oluşuyorlar ve hemen başka bir moleküle bağlanıyorlar. Yani radikaller bir bileşik değildir. Radikaller bir iyon, anyon, katyon değildir. Radikaller reaksiyon esnasında anlık oluşan ve hemen başka bir moleküle bağlanan gruplara biz radikal gruplar diyoruz. Ve nasıl oluşuyorlarmış organik kimya içerisinde? Alkanlardan bir hidrojen koparılmasıyla. C H dört hatırlayacak olursanız vatandaşın ismi metandı. Metandan bir tane hidrojeni koparttım. C H üç nokta. Tekrarlıyorum. Bu nokta oradaki eşleşmemiş elektronu hidrojenin koparıldığını ifade ediyor. Ve ismi metandı. Anı attık. Yerine ne koyduk? Alkildeki ili koyuyoruz. Yani bu vatandaşın ismi metil. iki karbonlu C iki H altı. Bu e, ister buradaki hidrojen, ister buradaki hidrojenlerden herhangi bir tanesini koparırsanız etan, bir tane hidrojen koparttım. İsmi ne oldu? Etil oldu. Geçtim üç karbonlu. üç karbonlu propan. Propanda birazcık bir farklılık var. Sevgili çocuklarım bakın bu propandaki üç karbon var ya, bu üç karbondan şu karbonla şu karbonun birbirinden farkı yok. Çünkü ikisi de birinci karbon uçlarda. Ama ortadaki karbon diğerlerden farklı. Hatırlarsanız bunlara birincil, birincil karbon demiştik. Şu ise ikincil yani sekonder. Bunlar primer, şu ise sekonder karbon. O zaman ben buradan hidrojen koparttığımda iki türlü alkil grubu oluşur. Bir, ya uçlardan koparırız ya da ortadan koparırız. Uçtan koparttığımızda N-propil yani normal propil anlamına geliyor arkadaşlar. İşte bu yapı N-propildir. dört karbonlu olsaydı N-bütil, N-pentil şeklinde devam ederdi. üç karbonlu olduğu için propil, uçtan kopardığımız için N-propil yani normal propil. Buraya geldim. İkincil karbondan koparttığımız için bu vatandaşın ismi ne oldu? İzopropil oldu sevgili çocuklarım.
Diyoruz ve devam ediyoruz. Peki <clears throat> bir de alkanları hatırlarsanız sikloalkanlarımız vardı. Yani halkalı alkanlarımız vardı. E o zaman halkalı alkanlardan, sikloalkanlardan hidrojen koparırsanız sikloalkilleri türetirsiniz. Hatırlayın şu vatandaş siklopropan. Hatta bunu kitaplarda şöyle görmüşsünüz. Şöyle bir üçgen çizerler. üç tane karbon halkalı yapı. Siklopropandan bir tane hidrojen koparırsanız oluşan yapıya siklopropil, o da böyle gösteriliyor gördüğünüz üzere. dört karbonlu siklobütan. Bir tane hidrojen koparttık. Buradaki herhangi bir tanesini koparabilirsiniz. Hiç fark etmez. Aynı şey burası için geçerli. Herhangi bir tanesini koparabilirsiniz. Bu vatandaştan bir tane hidrojen koparttığımız için siklobütil ifadesi, daha doğrusu ismini almış oldu. Alkil dediklerimiz bunlardı. Şimdi sırada ne var? Alkenil. Aslında isminden de anlaşılacağı üzere şuradan bakın şuraya kadar alken. İl hidrojen koparılması. O zaman alkenil, alkenlerden bir hidrojen koparılmasıyla oluşan yapıydı. Bunları da alkenleri de polimerleşmeyi anlatırken bahsetmiştik. Burada bir kez daha tekrarlıyoruz. Aha bu vatandaş eten. <clears throat> Eten ya da diğer ismiyle etenil, etilen özür, etilen, etilen dedik. Bu etilenden bir tane hidrojen koparılmasıyla oluşan gruba etenil. Bu I U P A C ismidir bakın. Yukarıda yazdığımız I U P A C ismidir. Şu vatandaş neydi? Vinil. Bu ise özel ismiydi. Alkenden, etenden bir tane hidrojen koparılmasıyla oluşan grubun ismi etenil ya da özel ismi vinil. E, propenden koparırsak propenil ya da özel ismi allil oldu arkadaşlar. Diyoruz ve devam ediyoruz. Bir tane daha grubumuz var ki aril. Peki aril neydi arkadaşlar? Aril dediğimiz grup da arenlerden geliyor, arenlerdir. Bundan önceki videomuzda biz hatırlayın aromatik hidrokarbonları anlattık ya. Aromatik hidrokarbonların diğer ismi arenlerdi. Peki aromatik hidrokarbonlar neydi? Benzen ve türevleriydi. Benzenden türeyenler. O zaman aril dediğimizde aklımıza aslında benzen gelecek. Tamam. Peki benzen halkası hatırlayın bu vatandaştı C altı H altı. Bundan bir tane hidrojen koparılmasıyla oluşan grup C altı H beş, ismi fenil. Anlaştık. Peki şunu hatırlayın. Nereden? Aromatik hidrokarbonlardan. Benzen halkasına metil bağladığımız için metil benzendi. Veya bunun özel ismini yazmıştık hatırlayın. Toluendi. Peki toluendeki şu hidrojenlerden bir tanesinin koparılmasıyla oluşan gruba ise benzil kökü diyoruz. Benzenden hidrojen koparılmasıyla fenil oluştu. Toluendeki şu hidrojenin bir tanesinin koparılmasıyla benzil oluştu. Şu vatandaşı da hatırlayın, yine orada bahsettik. Naftalin. Peki naftalinden bir tane hidrojen koparırsak sonra yine ne getirdik arkadaşlar? İl eki getirdik. Naftil kökünü ya da naftil radikalini oluşturmuş olursunuz. Bunlar alkil, alkinil ve alkil kökleriydi. Şimdi asıl fonksiyonel gruplara giriyoruz. Peki fonksiyonel grup nedir? Fonksiyonel grup dediğimizin tanımı aslında şu.
Bir molekülde reaksiyon veren, kimyasal reaksiyonlara giren, kimyasal reaksiyonlarda aktif rol oynayan gruplara biz fonksiyonel gruplar diyoruz arkadaşlar. Yani <clears throat> en kısa haliyle molekülün reaksiyon veren kısmı bitti. Peki genelde R grubu dışında kalan kısmıdır. Neden? Çünkü R grubunu biraz önce söyledik ki alkil. Bu vatandaşlar karbon ve hidrojenden oluşan gruplardır. Karbon ve hidrojenden oluşur ve buradaki bütün bağlar sigmadır. Bütün bağlar sigma. E sigma bağı kararlı bağ değil miydi arkadaşlar? E kararlı. Bütün bağlar sigma bağı ve kararlı bağlar olduğu için bu R grupları kimyasal reaksiyonlarda aktif rol almaz. Tekrarlıyorum. R grupları kimyasal reaksiyonlarda aktif rol almaz. Onun için fonksiyonel gruplar R'nin dışında kalan kısmıdır arkadaşlar. Anlaştık? Peki başlayalım. <clears throat> Alkanlarda fonksiyonel grup yoktur demişiz ve kocaman yazmışız kırmızılarla. E niye? E çünkü alkanlar C N H iki N artı iki genel formülüne sahip organik bileşikler ve bütün bağlar sigma doymuş. Hatta alkanlara siz hatırlayın parafinler dediniz, parafin. Parafin dediğimiz şey Latinceden geliyor, reaksiyona girmez, reaksiyona karşı isteksiz anlamındadır. Onun için de fonksiyonel grubu yoktur. Geldik alkenlere. Alkenlerde ve alkinlerde fonksiyonel grup benzerlik gösterir. Neden? Çünkü alkenlerdeki <clears throat> şu R gruplarının dışında kalan kısım C çift bağ şurasıdır. Veya burada şurasıdır arkadaşlar. Tamam. E peki bu gruba baktığınız zaman burada bir tane sigma, bir tane pi. Yani alkenler ve alkinler aslında reaksiyonlarını neresi üzerinden verir? Pi bağları üzerinden verir. Onun için de alkenlerde fonksiyonel grup çift bağdır. Alkinlerde fonksiyonel grup ise üçlü bağdır arkadaşlar. Dolayısıyla burası üzerinden reaksiyon verdiği için fonksiyonel grubu böyle değerlendirebilirsiniz. <clears throat> Sevgili çocuklarım. Devam ediyoruz. Peki bunlar hidrokarbonlardı. Hidrokarbonların dışında kalan kısım ne var? Alkoller, eterler, aldehitler, ketonlar, karboksilli asitler ve esterler, aminler gibi. Şimdi birazcık onları tanıyacağız. Sevgili çocuklarım, konunun bu bölümü aslında size neyi öğretmeye amaçlıyor biliyor musunuz? Bu, bu çocuk alkolü genel anlamda biliyor mu? Eteri, aldehiti, ketonu biliyor mu? Bunların formüllerini az veya çok birazcık haberdar mı, ondan bahsediyor. Kaldı ki geçen sene soru soruldu bu kısımdan ve çok basit bir soruydu arkadaşlar. Gördüğünüzde siz de çözdüğünüzde göreceksiniz. Hakikaten çok basitti. Çantada keklik, keklik bir soruydu. Geldik alkollere ve eterlere. Alkollerin ve eterlerin genel gösterimlerini yazmışız. R O H, R O R. Bu alkoller, eterler konusunu ileride çok teferruatlı inceleyeceğiz. Hatta bundan sonraki hemen ilk videomuz alkoller, eterlerle ilgili olacak.
<clears throat> Bunların genel formülleri C N H iki N artı iki O genel formülüne sahip sevgili gençler. Peki alkollerin genel gösterimi bu, eterlerin genel gösterimi bu. E hemen biraz önceki bildiğim örneği inceliyorum. R grubu dışında kalan kısmı burası değil. Ha, o zaman alkollerin fonksiyonel kısmı, fonksiyonel grubu O H, eterlere gelince R'leri at, geriye kalan kısım oksijen. Eterlerin fonksiyonel kısmı da burası. Ne demek bu? Arkadaşlar, alkoller reaksiyona girerken O H üzerinden girer. Ya buradaki bağ kopar ya da buradaki bağ kopar. Aynı şey eterler için geçerlidir. Ya buradaki bağ koparak reaksiyon verir ya buradaki. Bakın R grubuna incelemiyor. Sadece oksijenin yaptığı bağlarla ilgili bir durum. Fonksiyonel grup alkollerde O H, eterlerde ise oksijen grubudur. Alkolleri şöyle bir hatırlayacak olursak, daha doğrusu sınıflandıracak olursak alkolleri ikiye ayırıyoruz. Monoalkol ve polialkol olmak üzere. Alkolleri de burayı detaylandıracağız. Monoalkol demek bir tane O H bulunduran. Gördüğünüz gibi bu alkollerde bir tane O H var. O H bir, bir, bir. Onlar da monoalkolleri de kendi içerisinde primer, sekonder ve tersiyer olmak üzere iki, üçe ayırıyoruz. Primer alkol demek O H eğer birincil karbona bağlıysa. Gördüğünüz üzere birincil karbon. Bu primer karbon. O H eğer ikincil karbona yani sekonder karbona bağlıysa sekonder alkol. Eğer O H tersiyer karbona yani üçüncül karbona bağlıysa da buna da tersiyer alkol diyoruz. Polialkollere gelince en az iki tane O H barındıranlara da polialkoller diyoruz. Aha burada olduğu gibi glikol. Şunu daha çok tanıyorsunuzdur, gliserol. Biyolojiden biliyorsunuz. Hani yağ asitleri artı gliserol, nötral yağ artı üç tane e, su falan oluşuyordu ya. Oradan tanıyorsunuzdur. Bunun diğer ismi de gliserin. Gliserin olarak bilinir sevgili çocuklarım. Eterleri de kendi içerisinde ikiye ayırabiliriz. Eterlerin genel gösterimleri R O R üssü ya. Eğer R'ler aynıysa, şuradaki R'ler aynıysa burada olduğu gibi C H üç, C H üç, buna simetrik ya da basit eter diyoruz. Eğer R'ler farklıysa burada olduğu gibi C H üç, C iki H beş metil, etil. <clears throat> Buna da karışık ya da asimetrik eter diyoruz. Kısacası alkollerde fonksiyonel grup O H, eterlerde oksijendir. Detayını ileride bu konuyu incelerken anlatacağız sevgili çocuklar. Diyoruz ve aldehit ve ketonlara geçiyoruz. Aldehit ve ketonlar ise arkadaşlar dikkat edin karbonil grubu bileşikleri. Şu gruba işte biz karbonil grubu diyoruz. Karbonil. Hatta üniversite sınavında geçmiş sezonlarda çıkmış bir tane soru. Aşağıdaki moleküllerden hangisi karbonil grubu içerir ya da içermez şeklinde bir soru gelmişti. Aldehitler ve ketonlar bunların babası işte.
Peki karbonil grubunun bir tarafına R, bir tarafına hidrojen bağlıysa buna biz aldehit, her iki tarafına da R bağlıysa buna da keton diyoruz arkadaşlar. R C O çift bağ hidrojen aldehit, R C O çift bağ R üssü, buna da keton yapısı dedik. Her ikisine de birer tane örnek vermişiz. C H üç, C H iki, C O O H. İleride buna propanal diyeceğiz. üç karbonlu olduğu için. İşte bu yapı aldehit yapısı. Bu yapıda ee, hatırlayın buna da aseton denir. Aseton. Aseton neydi? Hani bu kızların ojelerini çıkarmak için kullandığı bir madde var ya, işte bunun çözeltisi o. E, boya çözücü olarak kullanılan malzemelerden bir tanesidir. I U P A C ismi de propanondur. Sevgili çocuklarım, burada yalnız <clears throat> kıl noktalardan bir tanesi şu var ki, ileride daha net bu konuyu anlattığımızda daha netleşecek kafanızda ama burayı böyle açık vermeyebilir size. Şöyle kapalı verdiğinde de bakın şu kısım, şurası bizim R'miz. R kısmı. O zaman burayı attığında geriye kalan kısım burası kalıyor ya. İşte fonksiyonel grup burasıdır. Adam böyle kapı açık olarak da verir. Adam şöyle de verir onu. C H O şeklinde kapatarak da verir. Aynı şey burası için geçerli. Şu karbonili böyle açık olarak verebilir ya da kapalı. Buranın şekli şurasıdır arkadaşlar. Şunun gibidir. Bunu soruda böyle de verebilir çizildiği üzere. Onun için burada fonksiyonel grup karbonildir. Burada ise tamamını alacaksınız. R dışında kalan kısım burası olduğu için <clears throat> burada da karbonil grubu yine fonksiyonel grup görevini yapar. Sırada ne var? Sırada ise karboksilli asitler ve esterler var. Karboksilli asitler ve esterlerin ise arkadaşlar aslında fonksiyonel grubu şu gruptur. C, O şöyle çizebiliriz arkadaşlar. Buraya karboksil grubu diyoruz. İşte karboksil grubunun bir tarafına R, bir tarafında hidrojen bağlıysa karboksilik asit ya da karboksilli asit. Her iki tarafına da R bağlıysa ya da R üssü bağlıysa buna da e, ester yapısı diyoruz sevgili çocuklar. Örnek vermişiz yine üç karbonlu bir tane asit, propanoik asit. Buraya da e, metil asetat ya da meta, etanoik asidin metil esteri şeklinde isimlendirme yapabilirsiniz. Yine bunların kapalı hallerini yazmışız. Dikkat edin. C O O H şurayı kapatmıştır. Böyle de verebilir, böyle de verebilir. Böyle de verse, böyle de verse fonksiyonel grubumuz burasıdır. Burada da arkadaşlar fonksiyonel grubumuz burası. Aşağıya çizmişiz ya da burasıdır. Yani molekülün reaksiyon veren kısmı karboksilli asitlerde burası, esterlerde de burasıdır diyoruz. Ve videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. O son bölümde alkil halojenürleri ve aminleri inceleyeceğiz. Alkil halojenürler dediğimiz, biraz önce videonun başında alkillerden bahsettik. R olarak isimlendirmiştik.
İşte o R grubuna herhangi bir halojen koyarsanız ki organik kimyada X görürseniz X dediğimiz halojeni ifade eder arkadaşlar bize. Halojenler kimlerdi? Flor, klor, brom, iyot. Bunlardan herhangi bir tanesi olabilir. Alkil halojenür de oradaki alkile X bağladığımızda alkil halojenür bileşiğini oluşturmuş oluruz. Metil klorür ya da etil klorür ya da başka bir tane daha çizeyim bakın. C H üç, C H, şurası C H üç olsun. Şurası C L oldu. Şuraya izopropil demiştik videonun başında. İzopropil klorür şeklinde isimlendirebilirsiniz. E peki bunda fonksiyonel grup kim? Tabii ki halojen. Yine R grubu dışında kalan kısım. Bakın şurası R ya, at burayı. Aha burası bromdur arkadaşlar. Geldik aminlere. Aminler <clears throat> önceki çok önceki müfredatta amonyak türevi olarak da anlatıyorduk. N H üç, N H üç. Amonyağı hatırlayın. Amonyak N H üç. N H üç dediğimiz zayıf baz özelliği gösteriyordu. Hatta şöyle bir şöyle gösterelim. Hidrojenleri koyalım arkadaşlar. Amonyak bu. İşte amonyaktaki hidrojenlerin koparıp yerine R grupları bağlanmasıyla oluşan yapılara biz aminler diyoruz. Bir tane de bağlayabilirsiniz. Birden fazla da. Zaten en fazla üç tane bağlarsınız gördüğünüz gibi. üç tane R grubu da bağlayabilirsiniz. Bu R'ler aynı da olabilir, farklı da olabilir. Hiç fark etmez sevgili çocuklarım. İşte biz bu yapılara biz aminler diyoruz. Aminlerde birincisi böyle göstermişiz. Metilamin. İki tane bağlamışım. Etil, metil, amin olarak isimlendirilir. Üç tane bağlamışım ve üçü de metil olduğu için trimetil amin olarak. Aminlerle ilgili bilmeniz gereken üç dört tane şey var. Birincisi, amin nasıl oluşuyormuş? Amonya hidrojenin yerine R grubunun bağlanmasıyla oluşuyormuş. Bir. Bir tane de olabilir, birden fazla olabilir. İki, aminlerin sınıflandırılması. Eğer <clears throat> bir tane R grubu varsa buna primer amin, iki tane R grubu varsa buna sekonder amin, üç tane R grubu varsa buna ise tersiyer amin denir. İkinci bilmeniz gereken şey bu. Üçüncü bilmeniz gereken şey, konumuz fonksiyonel grubu olduğu için bunların fonksiyonel grubu N H, N grubudur. Yani burada fonksiyonel grup N H ikidir. Burada fonksiyonel grup N H'tır. Burada fonksiyonel grup N'dir arkadaşlar. Yine R grubunun dışında kalan kısımlara biz fonksiyonel grup dedik. Üçüncüsü isimlendirilmesi. İsimlendirilmesi gayet kolay zaten. Alkilin ismini söyle, sonra amin de. Dolayısıyla metil, amin, etil metil, amin. Üç tane metil bağlı olduğu için trimetil amin. Ve bazdan türettiğiniz için bakın bu amonyak. Amonyaktan türettiğiniz için bunların hepsi yine ne özellik gösterir? Dikkat! Zayıf baz özelliği gösterir. Yani suda çözündüklerini ortama O H iyonu verirler sevgili çocuklarım. Diyoruz ve fonksiyonel gruplar videomuzu bitiriyoruz. Alkol ve eterler videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.